Tektv'den herkese merhaba. Bugünkü video konumuz L G'nin yeni G üç telefonu. Aslında çok da yeni sayılmaz ancak L G'nin şu anki piyasadaki en iddialı ve en üst düzey telefonu olarak, yani amiral gemisi olarak adlandırabileceğimiz telefonu. Bu telefonun inceleme öncesinde bir bu tarz bir ek video ile karşınızda olmayı istedim. Performans testi bir ek video niteliğini taşıyor. Şu klasörümüzde görmüş olduğunuz oyunlardan başlayacağız. Ee, bunlar oyunları oynayacağız ve ardından da yine bu klasörün içerisindeki, e, benchmark testlerini de gerçekleştirerek en son bir değerlendirme yapıp testimizi bitireceğiz. İlk önce Real Racing'den başladık. Ee, tabii ki oyun yüklenirken, e, sohbet etmeye falan devam edeceğiz. Şuradan bakalım. Güzel bir bölüm seçelim. Kalıyorsun ekranlar oynadığım için pek de iyi olmuyor. Çok da kısa olmasın. Şimdi L G G üçün elimde beş sıfır yüklü olan versiyonu var. Yani L G G üç şu an elimde beş sıfır yüklü olarak karşımızda. Bu telefondan açıkçası, e, malzeme kalitesi olarak çok bir beklentim olmadı. Çünkü rakiplerinden daha düşük fiyata satıldığı için bunu belli bir miktarda tolere edebiliyorduk. Edebiliyoruz da. Şurada görmüş olduğunuzun benzeri bir, e, metalik görünümde plastik kasa var. Çok rahatsız edici, çok kötü, çok vasat bir plastik olduğunu söyleyemem ancak o kadar da sesimi bastırmadan o kadar da düşük kalitede bir plastik olduğunu da söylemek mümkün değil. Yine de bu sev- seviyedeki bir cihaz için biraz daha iyi bir performans ekleriz. Araba da yeni ha. Gıcır gıcır. Android beş sıfır ile geliyor dedim. Bunun ardından iki K ekranla geldiğini de hatırlatalım. Tövbe tövbe. L G G üç iki K ekranla gel geliyor oluşu burada işte onu biraz rakiplerinden geriye düşüren unsurlardan bir tanesi. Aslında ekran konusunda gerçekten rakiplerinin bayağı bir önüne geçiriyor. Ekran konusunda hakkını hiç yememek lazım. Çünkü ekran kısmında gerçekten beklentinin çok çok üstünde, e, bir ekranla karşılaşıyoruz. Fakat işte ekran kısmında iki K olmasının avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Bunlar nedir? Örneğin pil ömrü. Benim bu cihazdan açıkçası pil ömrü konusunda çok çok fazla beklentim vardı. G ikiden kalma aslında. G ikinin çok olağanüstü pil ömrü olduğunu hatırlarsanız ne dediğimi anlarsınız. Bu cihazdan da neslin devamı olarak en azından Bundan en azından şu an olmasından biraz daha fazla beklerdim. Grafik performansı olaraksa şu an biraz yerinde, yani yine ortalama düzeylerde seyrediyor ancak yine de iyi sayılır cihazın ortalama şeyine göre, kondisyonuna göre. Bazı yerlerde, bazı oyunlarda, bazı sahnelerde böyle çarpışma anları olsun. Çok fazla araç önünüzde olduğunda ya da böyle bir kum, e, şeyi, mesela şöyle bir kum efekti arkaya vermiş olduğunda başka bir araba. Orada böyle bir grafik kartı lan acaba ne yapıyor lan? Bak ha, o efekti orada verdi gördüğünüz gibi. Orada verince onu mu yönetsem bunu mu yönetsem abi F P S'e düşeyim, iki K ekranda kim uğraşacak der gibi bir, e, bir his yaşıyorsunuz. Onu hissetti, hissettiriyor size. Bu iyi bir şey değil. iki K ekranın tabii ki ekran kısmında hakkında yememek lazım. Ancak iki K ekranı bu chipsete ve bu henüz günümüz, lanet olsun dostum, günümüz şartlarına çok da fazla, günümüz bataryalarına çok da fazla uyumlu olmadığını düşünürsek, bu arada çıkalım çünkü video çok da uzun olmasın. Ee, günümüz şartlarını düşünürsek iki K ekran için henüz bizim teknoloji, gördüğünüz gibi orada bir kastı. Şimdi ben daha ayrıntılı anlatacağım onu. Günümüz teknolojilerini çok da fazla doğru ve güzel karşıladığını söyleyemem. iki K ekran Snapdragon sekiz yüz bir chipseti özellikle bu iki gigabaytlık versiyonuyla çok da fazla hani şey değil. Böyle hazır değil ve iki K ekranın grafiklerini e, internet bağlantısı istiyor. İnternet, e, internet diyorum ya. Bak işte. Burada işte günümüz teknolojilerine çok da da fazla uyum sağlayamadığı için bunların olması normal. Ha, oyunlarda kasıyor mu? Özellikle Modern Combat beş oynayın şimdi daha iyi göreceksiniz. Başka bir oyunlarda, e, çok fazla kasması yok başka oyunlarda gerçi ama e, şimdiden bu oyunlarda kasması gelecek, geleceğe yönelik diğer oyunlar için pek de iyi haber değil. Snapdragon sekiz yüz bir chipsetinin hazır olmamasından kaynaklanıyor. Kimilerine göre yazılımdan kaynaklanıyor olabilir. Kimilerine göre e, ekrandan kaynaklanıyor olabilir çoğunluk olarak. Benim, benim için her ikisinden birden kaynaklanıyor. Çünkü yazılımı da iyi optimize edilmemiş. Yani yazılımda bir oturmazlık var, yok, bir sıkılık yok. Bir dirilik, bir enerjik yapısı böyle. Bu işte bu arayüz, işte tam aradığım arayüz. Ne karşılık versem aynı tam telepatik olarak bana dönütünü verebiliyor. Çok harika, kasmıyor. İşte şeyleri falan güzel diyemiyorum bu arayüz için. Bu arada şu anda görüyorsunuz zaten ne kadar e, grafik gücünden ne kadar tasarruf edilmesi gerektiğini şimdi daha iyi anlayacaksınız iki K ekran yüzünden. Şu an problem yok. Elimize silah alınca
Right now, we need to get out of here. Wait here.
meşaz geldi. <clears throat> Burada bile bak, anlatmaya çalıştığım şey burada da belli oluyor. Bak on ya da on beş F P S ya. Yani bir arayüzde böyle bir sıkılık, bir şeylik var. Bu arayüzü işte tam beklediğim gibi. İstediğim cevapları birebir veriyor. Donma yok, kasma yok, telepatik çalışıyor. Çık dersem çıkıyor, gir dersem giriyor. Ben onu Xperia T üçte yaşamıştım. O bunun tabi daha az seviye telefon ama Xperia T üç tam istediğim gibi telepatik tepkiler verebiliyordu. Arayüzü çok akıcı çalışıyordu. İşte Snapdragon dört yüz vardı ama bir Snapdragon dört yüz gibi değil. Daha üst düzey, daha iyi bir var işlemci gibi, böyle daha çok bir Snapdragon altı yüz ya da sekiz yüz gibi çalıştığını kesinlikle söyleyebilirim. Bak bomba patladı gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi beş on F P S arası gidiyoruz. Arayüz tam istediğim gibi çalışıyor. Çok sıkı, çok harika, iyi çalışıyor. İşte verdiğim tepkileri veriyor. Çok diri, çok sıkı, çok enerjik demeyi çok isterdim aslında ben bu arayüze. Halbuki bunların tam tersini söylüyorum. iki K ekranın bunda büyük payı olduğu kesin. Ancak yazılımla bu çok daha iyi optimize edilebilir. Yakında yapacağım L G G üç dört dört ve beş sıfır sürümleri karşılaştırması testinde de ve L G G üç inceleme testinde bunlardan zaten çokça bahsedeceğim. Onun için de video kanalımıza, YouTube kanalımıza ve tektv nokta org'a şurada, buradaki linklerden e, takip edin. Bakın e, en azından G üç ile ilgili almayı düşünüyorsanız, araştırıyorsanız bunlar önemli detaylar olacaktır sizin için diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi arayüzde e, beş sıfır mesela dört dörtte bu daha iyiydi. Ben dört dörtte karşılaştırma yapabildiğim için onu da kullandım ve dört dört tamam tam istediğim gibi harika, çok iyi, akıcı, çok enerjik diyemiyorum. Ama en azından şu anki kadar da kötü değil. Yani bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Modern Combat'tan da çıkalım ve son oyunumuza hızlı bir şekilde girelim. Videonun süresi gitgide artıyor. Gördüğünüz gibi arayüzde işte o, o anda arka planın yüklenme süresi olmayacak. Olmamalı. Ben bunu T üçte hiç yaşamadım. Hemen hemen hiç yaşamadım. Hemen bir düzeltme yapayım orada. T üç arayüzde bazen oyun çıkışlarında, çok ani çıkışlarda, hazırlıksız yakalanması hariç geçişlerde, eğer hazırlıksız yakalamazsanız geri tuşuna basarak çıkarsanız direkt ana sayfa tuşu yerine, bu gibi şeylere harika tepki veriyordu. Çok güzeldi arayüzü, çok akıcıydı, mükemmeldi. Yani fiyatına göre konuşuyorum. Şu an fiyatı da gerçi yüksekti ama fiyatından daha üstündü. Kesinlikle fiyatın üstünde olmasına rağmen arayüzü çok güzeldi. İyi optimize edilmişti. Tabi onda belli başlı eksikleri var zaten, merak ediyorsanız yine hemen şuradan e, linkine tıklayıverin.
Yani o da aynı şeyleri beklerdim. Ben G üçten çok şey bekledim. Ve bana çok az şey verdi maalesef. Riptide G P ikide bu arada G P iki nasıl okursanız artık. Bu oyunda çok bir sıkıntı yok. Gayet başarılı. Zaten son seviye grafik ayarlarında bunu çok fazla oynamayı da düşünmüyorum. Süreden biraz fedakarlık ettik zaten. Sohbete hep daldım ben biraz. Esasen bu sohbeti benchmarklarda da yapabilirdik. Gerçi benchmarklar da bayağı uzun süreceği için oraları genel olarak hızlandırabilirim. Bu oyunda bir sıkıntı yok. Real Racing ve Modern Combat beş veya bunun vari oyunlarda Asphalt sekiz oyunu, Asphalt sekizde de bir problem yoktu. Onlarda problem olmaz. Zaten ben o ikisini oynamam falan diyor, diyor olabilirsiniz ama bu geleceğe yönelik pek iyi şeylere işaret değil. Arayüzde o sıkılığı göremedim. O, o mükemmeliyeti, o yani ben bu seviye bir te- telefondan bundan çok daha fazla performans beklerim kesinlikle. Ha, normal mi? iki K ekranı ve bu beş sıfır yazılımının bir hafta içinde port edildiği ve çok hızlı bir şekilde güncelleme dağıtımına başlandığı gerçeği hatırlanırsa çok normal. Ama dediğim gibi ben yine de daha iyisini beklerdim. Halbuki oldukça normal. Evet. Riptide G P ikide bu şekilde. Arayüzdeki o e, şeyi anlattım. C P U Z testinden başlayalım. E, C P U Z'de şimdi gördüğünüz gibi bilgiler burada hepsi yer alıyor. iki gigabayt RAM'lik versiyon olduğunu söylemiştim. Android üç yüz otuz grafik birimi ve Snapdragon sekiz yüz bir ile beraber geliyor. iki nokta beş gigahertz olduğu da burada yazmış. Buradaki bilgileri eğer çok merak ediyorsanız, bu kadar detaylı araştırma yapıyorsanız G üç ile ilgili, burada durdurup videonun, e, videoya şeye bakabilirsiniz. Buradaki detaylara göz gezdirebilirsiniz. Bunu da şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi iki K beş buçuk yani beş dört de Android beş sıfır şarjı pek de iyi gitmiyor. iki K ekranı düşününce o da normal. C P U Z'de bu şekilde geçmiş olduk. Antutu testini aç. Heh, doğru. Tamam. Antutu testini açalım. Fakat uzun sürecek. Ben burada biraz uyuklayabilirim. otuz yedi bin kırk beş almış en son. Ama yine de gözünüz önünde bir daha yapmak isterim. Burada Wi-Fi'yi de kapatayım isterseniz. Editörlerimizden Volkan. Bu bur-, burada bu şekilde çıkmış. Şimdi zaten yeni testi yapalım. Başlat bakalım. Bakalım. Kaç saat uyuklayacağız?
Çok şükür bitti. Hmm, otuz yedi bin altı yüz on dört aldı. İlginç, her yapışımda biraz daha yüksek alıyor. Normal G üçlerden de biraz fazla almış. Burada görünüyor. Galaxy S beşten düşük falan filan. iki K ekran. Bunlar hep iki K. Detayları da şöyle bir açayım. Çok merak edenler olursa videoyu burada durdurup bakabilirler. C P U iyi, büyük yüklü ve basit görevleri destekler. RAM mükemmel, iki D grafik mükemmel, üç D grafik mükemmel, büyük oyunları rahat oynarsınız. Bu ne samimiyet lan? Oynayamıyoruz hani. <clears throat> Allah Allah. Sen deli ediyorlar ha. Şarj da bitti. Yani bitiyor. Şarj da pek fazla dayanmıyor. Gördüğünüz gibi o arayüzdeki sıkılık maalesef yok. Quadrant'a geçelim. Bakalım bu sefer kaç dakika uyuyacağım. İyi bir sonuç aldık. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dört de. Niye sadece One One X var? Burada S dört falan da olsa güzel olurdu. Saçma bir sıralama yapmışlar. Ezik rakipleri koymuşlar. Geekbench'e geçelim. Bakalım yeşilleri tamamlayacak mıyız? Çalıştır baba.
Yine güzel bir skor aldı G üç. Tabii ki e, burada şeyler önemli değil çok fazla. E, yani benchmarklarla telefon alacak değilsiniz. <clears throat> Önemli mi? Bence önemli. Bazı kişiler, şahıslar önemsiz görüyor ama bence önemli. Ama dersen ki o kadar çok önemli, benchmarkları izlemeden almam dersen de ben de o elemanın yanında olurum. Çünkü o kadar da gereksiz, o kadar da gerekli değil. Gerçekten buna inanın. Çalış. Multicore yapalım bakalım. Hardcore olsun. Go it. Bitti. bin altı yüz doksan sekiz aldı cihazımız. Bundan da compare with the other device. Yes. Aricola. Ha. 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 Yükleyeceğim, ne olacak? Aman olmuyor. <clears throat> Sıradaki testimize acelece geçiyorum. Öh yani. Sen kimsin? Şşt şşt şşt. Kapana.